Birkaç parmağım da yamuldu. Ama iyiyim, iyiyim. Devam edebilirim. Dün akşam deli gibi sivrisinek soktu mesela. Her yerim şiş, ayaklar yara, bileklerim yara, ayak parmaklarım yamuldu. Yatıyor burada. <laughs> Otostop çekeceğiz işte burada şeydeyiz. Çok sıkıntılı bir geceydi. Akut ekipleri falan geldi. İki tane arkadaşı kurtardılar. İyiyim, devam edebilirim.
You're a rolling stone, but I'm a cannonball. You're not fooling me, not fooling anyone. Got your head in a clouds, you're delusional. In the notion of all this emotional. Best be sure I'll be there when you're looking for something more. You're a rolling stone, but I'm a cannonball. You're not fooling me, not fooling anyone. Got your head in a clouds, you're delusional. In the notion of all this emotional. Best be sure I'll be there.
Sularımız bitti. Flo'dan ayrıldık. Flo'yu kamp yerinde bıraktık. Uzun bir süre bizimle değil. Belki ileride karşılaşırız. Flo'yla buraya kadar. Yusuf'la devam ediyoruz şimdi. Suyumuz falan yok. Her şey bitti. iki kilometre var köye. Dün akşam çok sıkıntılı bir geceydi. Akut ekipleri falan geldi. İki tane arkadaşı kurtardılar. Mültecilerden çok korkmuşlardı. Kamp atmaktan atmadılar yanımızda. Dün gece kamp attık. Üç kişiyle daha tanıştık. İsimlerini sormadık akşamki hengameye. Devam ediyoruz. iki kilometre sonra köye ulaşacağız. Köyden bir buçuk kilometre sonra da markete ulaşacağız. Şu kadar bir çöpümüz var.
Çöp bulursam atacağım. Ağırlık yapıyor. Bilgisayarım yine bozuldu. Hafıza kartlarını yedekleyemiyorum. Ayak parmağımın biri altı delindi, baş parmağım. Birkaç parmağım da yamuldu. Ama iyiyim, iyiyim. Devam edebilirim. Ay tipe bak. Tipe bak. Şimdi bizim on altı kilometremiz kaldı. üç ağıza. Biz oraya otostopla gideceğiz. Yürümeyeceğiz. Ee, Yusuf'un bel desteği koptu. Bütün yük omzuna biniyor. Benim de parmaklarım çok sorunlu şu an. Şu sağ ayak parmağımın başı. Yani bu ayak baş parmağım altı yarıldı. Dün ben onu deri atmış. Onu uyurken çekince parmağım ortadan yarıldı. Ee, üstüne basmakta zorlanıyorum. Sol ayak bileğim de çok ağrıyor ama en çok sağ ayak parmağı yüzünden yürümekte çok zorlanıyorum. Bu yüzden otostop çekip on altı kilometre ilerleyip üç ağızda bir eczaneden bakalım neler yapabiliyorum, ona bakacağım. Yusuf da bel desteğini düzeltmeye çalışacak. Çünkü on dört on beş kilo arası bir ağırlık sadece omzuna biniyor. Yatıyor burada. <laughs> Otostop çekeceğiz işte, burada şeydeyiz. dört kilometre yürüdük sabah. O bile çok zorladı. Öğlen oldu, anca gelebildik falan. Gidemiyoruz yani. Bakalım otostop çekip gideceğiz işte. üç ağıza yaklaştık. Kamp yeri arıyoruz. Yaklaştık dediğim geldik aslında. Şimdi şuraya döndük mü? üç ağızdayız. Kamp yeri arayacağız. Kamp atacağız. Ayağım kötü. Çok sıcak. Bıkmış durumdayım. Bırakmak istiyorum mesela şu an. Yol artık yürümek istemiyorum. Lakin bugün kamp atıp dinleneceğiz. Zorlanıyoruz çünkü çok zorlanıyoruz. Ve bazı sakatlanmalar da oldu. Dün akşam deli gibi sivrisinek soktu mesela. Her yerim şiş. Ayaklar yara. Bileklerim yara. Ayak parmaklarım yamuldu. Dinleneceğiz. Yarın Demre'ye doğru devam edeceğim. sekiz saatlik bir yol var. Demre'den sonra dağlara tırmanış başlıyor. Sıcaktan kurtuluyorum. altı yüz metre kaldı. Köpeğimiz var bir tane.